Sana köpek aldık, git ve pet shop'tan istediğini seç.
Peki bir şey soracağım. Ben bu kadar hayvanla ne yapacağım? Hayvan çiftliği mi kuracağım? Madem seçebiliyoruz en zekisini seçelim o zaman. Havlasın yeter.
Benzin istasyonundan frisbee alıp köpeğinle beraber oyna.
Bak şimdi beni iyi dinle, yapacağım şey gerçekten çok basit. Beni nerende, yüzün orada mısın? Tamam oradan mı havlıyorsun? Gel merak ediyorum. Tamam bak elimde bir şey var, onu fırlatacağım. Sen de koşa koşa bana onu getireceksin. Şu hareketlere bak, Frisbee'yi daha kolay eğitirdim. Şaşırttın beni, geri getir şimdi. Hep ben de diyordum tam her şey çok normal. Bir su kap gel koçum. Ne oldu? Olmayan beynin de gitti değil mi? Lan bırak elimi, ıstırma! Istırma, ne ıstırıyorsun oğlum? Birisi şu köpeği üstümden alsın! Aa, bugün elini veren ambulans! Lan bırak artık elimi, sana kaç kere elimi bırakmanı söyle... Ha, şöyle ya tamam. Akıllı ol, 2 saniye akıllı ol. Allah oğlum manyak mısın nesin sen, kaç bırak bana.